7. sınıf kazanım kavrama testleri sayfa 201 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. sınıf kazanım kavrama testleri cevapları. Sayfa 2011. Da ve has a terrible headache and he needs a painkiller. So he is going to City hail. B calling the fire station. C looking for a pharmacy. D asking for a grocery. Cevap C. 2. Matofden because he is interested in animals. A goes to the zoo. B buys fresh meat. C calls police station. D visits the art gallery. Cevap A. 3. Hillary, I need some help for my camping event at the weekend. Can you help me tomorrow? Mike, I'm sorry, I can't. I. E, he will kill you on the garden. A. Can help you. B. Want to go you. C. Will help my father. D. Should be on camping. Cevap, C. Dördüncü bella, for her best friend's wedding ceremony. A. Call at the fire station. B. Went to a post office. C. Washed Alidises at home. D. Bat New Clothes at a shop. Cevap D. 5. When you need some medicine because of illness, you A. Should go to the chemist. B. Should eat healthy food. C. Must eat fresh fruit. D. Can have a rest. Cevap A. 6. Joseph, on his semester holiday for his school project, A. Mustra Pictures B. Will Visit Art Galleries C. Schultz Study at Home D. Will Buy Müzik CDS Cevap B. 7. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, Sayfa 201 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.